Ya gitti mi? Bilmiyordum.
Pudi pudi amına koyduğumun çocuğu. Hayır nasıl nasıl?
Hayır!
Ananı sikim solda kadın var. Ya çek. Pudi pudi amına koyduğumun çocukları. Bırak. Kalk ayağa. Hayır. Ben de. Aa, hayır. Shift'e basmayı unuttum. Shift'e basmayı unuttum.
Tut abi kaç.
Söyleyemedim.
Kaçıyorum. Tutun, tutun. 11 saniye. Tutun, tutun. Tut, tut, tut. Tut. 6, 5, 4, hadi.
Sağdan gidiyor, sağdan gidiyor.
2, 1. Yarramin. Hayır.
Nasıl olur?
Sollama yasak bu arada. Gargo gerçekten korkuyor musun?
Kanka bu hormonal bir hastalık. Bak bu gerçekten benim beynimin bazı şeylere karar verememesiyle alakalı bir şey.
Ananı sikim solda kadın var.
Ananı sikeyim senin orospu çocuğu! Kanka yapmayın işte, yapmayın ya! Yapma!
Oğlum bu delirmiş. Kankacım ben senin yanındayım. Bak bana zamanında 3 harfler musallat olmaya çalıştı.
Let's go!
Ferit ne yapıyor abi?
Hadi.
Yakındı, yakındı, yakındı.
Yakın, yakın.
Yakın.
Zıpla Kemal.
Oğlum yapmayın yapmayın, bir öğreneyim. Aman.
Aldırma gönül aldırma. Ben kaybedeceğim galiba.
Benim hala bir şansım var.
Ben de kaybettim. Ben elendim.
Bir dakika şansım var.
6 saniye.
Şu an şansım var. Var mı?
Ben elendim. Yok yani.
Güzel.
Bu parkur çok şans.
Evet.
Artı bir, artı bir.
Seni bir de düşerken tuttular.
Çok şans yani.
Hangi yarışmadan Soner?
Ver. Ne demek oğlum? Geldi telif. Hayırlı olsun.
Silerim tekrar.
Nasıl? Nasıl? Ne?
Ne oldu?
Hayır, nasıl? Nasıl? Hayır, kabul etmiyorum amına koyayım ya.
<laughs> Maçının bitmesini bekliyorsun. Ben hemen bir lavaboya gidip gelebilir miyim Hakkı adamla savaşırken peki?
Lütfen lütfen, ben buralardayım. İşinizi halledin efendim.
Mito sen bir gez gel falan istersen. Alp sen bir hamburger söyle.
Abi bu ne olmuş, maç baga girmiş.
Hemen lavaboya gittim geldim ben hadi.
Adam da bu arada mutfağa gitti büyük ihtimalle şu an.
Evet evet, ben de bir gideyim geleyim hadi hemen.
yani
Hakkı. Otomatiğe bağlı.
Aha aha düştü.
Aa!
Ne oldu? Oğlum bu adam Abi.
Hakkı delirdi.
Ulan adam sinirlendi gel.
Hile. Ha.
Düşmüyorum, beni düşürmeye geldi.
Big Team Mert'ten 1000 bits gelmiş. Çok teşekkür ediyorum desteğin için Big Team Mert. İnşallah doğru. Big Time Mert. Ha, Big Time Mert mi? Demem gerekiyor. <laughs> Çok teşekkür ederim desteğin için. Çok sağ ol. Big Time. Yanlış mı söyledim lan? Big Time. <laughs> Bu isimleri okumamda sıkıntı var. Ne yapayım? Big Time nedir? Öyle değil mi ya? Big Time. Big Time. Time. Time işte. Big Time. Ya of, boş yapmayın.
Astım. Normal bir kere zaten yayıncılık iyi bir gözlem yeteneği istiyor. Zaten gözlem yeteneğiyle insanlara hitap edebiliyorsun. Bu zaten akıllı olduğunu gösteriyor. Onun dışında deliliklerin hepsinde güldürme amaçlı olduğunu da bu chat'teki herkes biliyor.
Tamam, bir dakika. Çağrı, nefes alıyoruz. 1.
Ne oluyor ya, bu yayına meditasyon şeysi mi geldi, katıldı? Psikolog mu katıldı yayına?
4.
Korna çalıyor ya bir de.
R'ye at abi şuradan. R'ye at, R'ye, R'ye. Vay senin kafanı sikeyim.
Kemal'in arabası çok çirkin bu arada.
Orospu! Önündeki aracı da mı görmüyorsun?
Goodbye you motherfucker. Oha! Ebenin amı! Ebenin amı! Orospu çocuğu! Orada nasıl geçti oraya?
Geçtim lan birinciyim. Ananı sikeyim.
Bana her boku da ben deyince
What the fuck?
De bana ne diyorsan yeter ki dediğini
Çok korktum. Oo, buranın harbi prosuyum. Lego izle Lego. En önde başlayayım hadi oğlum. Aa iyi tamam.
Hop tak.
İyi sarmışlar yalnız bu oyuna ya. Bir tek ben ikinci oynayışımda falan kapattım herhalde.
Aha. Kazı çalışmaları devam ediyor benim ya.
Şuraya geçersem geçemedim.
Hakkı ben oh! Benim neden? Abi mallığıma geldi biliyor musun? Hakkı'ya gitti aklım.
Aldın.
Aldık mı?
Aldın.
Abi ben kazandım. Ben nasıl kazandım lan? Oha nasıl kazandık lan? Alo? Ben var ya 20 dakika daha oynardım orada.
Ya ama bak diyor ki Ferit, ya Ferit burada piçlik yapsın. Benim map'im açılıyor kanka.
Kanka bana yapma da kime yapıyorsan yap. En sevmediğim oyuncu Bana yapma bak.
İstediğimi yaparım amına koyayım.
Ferit düşeceksin orada.
Eme çıksana. İnternet gitti. İnternet gitti geldi oğlum. İnternet gitti oğlum, ne gülüyorsun?
Amına kodumun malı seni.
Lag girdi amına koyayım.
Ama size de bunu göremiyorum. Nerede bu istek? Nerede bu arzu? Nerede bu vatanına milletine bin getirme çabası?
Umarım götten yemeyiz.
<laughs> Kemal ya. Bu arada chat'e bir şeyler yağıyor. Big Big Time Mert. Ya abi doğru oku. Big Time diye okunmaz mı ya? Big Team. Hayır lan time işte, yanlış mı okuyorum? Neyse, Big Time Mert 5 kişiye abonelik hediye etmiş. Big Time Mert çok teşekkür ediyorum. Desteğin için çok sağ ol. Deodun'la dengelendiniz. Oldur Burak ve Noah 1 Pisco 3. ayını kutlamış oluyor. Ladex 0'da abone oldular. Hepinizi kutluyorum arkadaşlar. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bahattin Yıldız 10 TL yollamış. Abla bugün ders çalıştığım için biraz geç geldim. Seviliyorsun demiş. Canımsın, hoş geldin. Ders çalışın zaten arkadaşlar, daha önemli. Burak Holding CEO 10 TL daha yollamış. Buradan fısıltı kutumu dolduranlara selam olsun. Fısıltı kutumu derken Burak ben anlamadım.
Haluk Alkan 10 TL yollamış. Ben şimdilik 3 aylık abone oldum. Şimdi otomatik olarak bir ay olduğunda yenilecek mi? Bu arada senden iyi yayıncı yok demişsin. Haluk'cum çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. <laughs> Bir ayda olduğunda otomatik olarak yenilemiyor sanırım ama otomatik yenileme diye bir şey var mı bilmiyorum. Ona bir sormak gerekiyor. Otomatik yenileme diye bir şey var mı arkadaşlar? Var, yok. Varmış. Otomatik yenileme diye bir şey varmış bu arada. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Bekliyoruz Kemal Bey. Ya oğlum desteğinizi böyle mi götürüyor? Allah aşkına.
Round 5'te
Ananı avradı.
Artı 10 veriyor. Round
Ben map'in altına düştüm.
Altın bir tane de altın alırsa yeniliriz bu arada.
Ne yapıyorsun lan gerizekalı?
Ha ilk
İkinci hile zaten maymun. Aynen, kostüm değiştiriyor.
Bak bak bak! Bak! Bak orospu çocuğuna bak, iki kişi tutuyor aynı anda.
Hile gördüğüm zaman escape atalım.
Kanka seni sevmedim, in aşağı amına koyayım. La! Amına koydum sana. Ananı sikeyim. Kemal!
Allah belanı vermesin.
Kemal Allah belanı sikeyim.
Hadi oğlum. Oğlum hadi oğlum. Oğlum hadi oğlum. Hadi oğlum işte bu be. İşte bu be. Demiştim oğlum size. İşte bu be. Helal be.
Helal.
Kaçı görünce biz. Ne oldu lan? Ne yapıyorsun lan? Orada neler oluyor?
Ay bu ne biçim oyun ya? Bu ne oyunu böyle? İğrenç, çok kötü. 6 yaşında yayını var. Bütün gün tabletinden seni izliyor. Abla izlemesin. Ne olur izlemesin. Ben yayınlarıma arkadaşlar 18 yaş sınırı koyuyorum bu arada. Gerçekten. Abla annem seni çok seviyor. <laughs> Arkadaşlar benim büyükleriniz ve küçükleriniz izlemesin ne olur. Utandım tabii ki. Burada izlediğim videoların asla çocukların görmesini falan istemiyorum. Ailecek izliyoruz mu? Hayır, ne olur izlemeyin. Ailecek mailecek izlemeyin arkadaşlar. Yaş sınırı koyuyorum. Artık ona göre gelirsiniz. <laughs> Çünkü bana göre bu etik değil. Ne açtı?